Bekleyin bekleyin, ben de giriyorum. iki dakikaya oyundayım.
Abi gelin bunlara raid atalım ya. Bunlarda bayağı malzeme var.
Hmm.
Yani bak net söylüyorum.
Dostum bak yaşlı da yaşlı da değil. Ben cıvılım.
Tamam.
Kuru sıkım bile yok. Bir kilo vuracağım. Oh.
Ben şu an taretlerden A K çalıyorum. beş yüz mermi koymuşlar taretlere. üç dört tane taretleri var.
Elektrik sistemi yok. Aslan yaşlı be ya.
Burada piç.
Ya ben burada. <laughs> Ya yaşlı ben buradayım. Adam geldi. Ananı sikeyim, biri geldi. Yaşlı silahım yok. Ananı sikeyim ya. Evin içine mayın koymuş. Orospu çocuğu ya. Ya harbi kafa işi ya. Eren tepe at çabuk. Eren tepe at. Alo.
Abi atamıyorum ki. Ee, ben taret <laughs> kırıyorum şu an.
Ya yaşlı ya. Allah kahretsin ya. Ben de diyorum ki ne güzel la böyle bir şey, böyle yuvarlak yuvarlak. Meğerse mayın üzerine zıplıyorum amına koyayım. Amına koyayım ya.
Ben cahillikte bu seviye aşmaya başladım.
Ne bileyim oğlum ben. <laughs> Yazmıyordu ki mayın üzerinde.
Evet.
Atladım ben. Öldüm yine. Amına sikerim ya.
Yine bak yine <laughs> yine şeye bağlıyor. Sakin ol.
Ya hayır, orada atladım da. Pingim yüksek de değil. Aa, Eren raconu da yedik, raconu da yedik, gördün mü?
<laughs> Adam
Eren neredesin dostum? Sana bela olmaya geldim.
Ha?
<laughs> Neredesin?
ee, ee.
Ne yapıyorsun evde? Yaşlı, yaşlı mısın oğlum?
Hangi evde abi?
Neredesin? A F K kalmış orada bekliyor, bir bak amına.
A- Yok ya.
iki yüz elli K metali yere attım az önce.
Bak.
Buraya mı sen diyorsun Burak?
Evet abi.
Ya buranın amına koyayım.
E, abi var var.
Ne olmuş buraya? Altı yok oğlum bu evin.
Taretlerden bir ka- mermi aldım şimdi. üç A K aldım.
Şu helikopteri çalıştır bakayım, şu yaşlıya bel olmaya gidelim hadi gel.
Bravo.
Şu helikopter senin galiba buradaki. F bin'i yaz lazım dışarıda.
Hmm.
Dışarı dışarı dışarı. Dışarı gel, düzlüğe F bin'i yaz. Bana bir de bir açar şu yaşlıyı bir uğrayayım. Bu çocuğun baş konuşu beni öldürecek ama. Şu, şu aynı bizim. Şimdi bu. Şuraya koy gel, şuraya koy şuraya tam buraya. F bin'i. Bana bir A K at. Eyvallah hadi bakayım. İvan Ezik ne haber? Neredeydin bu akşama kadar?
Ya sen arkadaş.
Parasosyal yavşak.
<clears throat> Dün gece çok geç geldim de uyuyordum ya.
Sen köpek gibi uyuyorsun bu arada. Köpek gibi yani, köpek gibi.
Ya terbiyeni bozma ya. Terbiyeni bozma ya.
Harbi yok, şakasız yani, uyuyorsun yani, bu sporu yapıyorsun dostum. Eren bırak kimin evi?
Uyuma işine bana bak.
Amına koyayım, geyik var orada.
Şurayı raidlemeyeceğiz mi ya bak. Ne ucube insanlarsınız. Gelin de şurayı bir raidleyelim ya.
Oğlum adamlar online Türkler ha onlar. Aha dört kişi olduk, vururuz oraya. Şu yaşına gidelim bir bela olalım, bir ölsün bir yılsın oyundan.
Ben şöyle geçelim.
Eren hadi be kardeşim ya.
Abi araba
Lan ne arada bas amına koyayım, parasını vermedim.
Bizim ev, main ev nerede? Yine ev patlamış.
Main ev yok dostum. Ev yok. Bak art, eski evler var. Main evler var.
Asıl patlayıcı maddemizin olduğu ev neresi?
Ev yok. Asıl patlayıcı maddemiz evde değil.
Nerede? Denizin altında.
Yok. Geliyoruz abi. Hadi la Eren baş ya.
Abi daha ne kadar basayım?
Efendim abi. Koş Eren koş.
Eren koş. Eren koş.
Geçen Eren hadi la kalk havaya kalk. Ne ne Hilmi ne Hilmi geliyoruz işte. Ha dinliyorum. Koş. İvan ezik. Üstte bir yerde yatağın yok mu?
Yok.
Eren ölmeyelim. Ne olur ölmeyelim. Zam basıyorum sana ama.
Yok canım gitmedi ki.
Yalan amına koyayım. İlla ki boştur ya. Bunun standart şeyi amına. Bu Ahmet Pizi olsaydı inanmazdım da. Tamam tamam inanıyorum inanıyorum tamam bir şey yok.
<laughs> Bana yatak atsana ya. Filmi siktir et.
Yaşlı şuna. Eren fazla yükselme, bir tanesi çalışıyor. Yukarı çık.
İvan, İvan.
Yukarı çık Eren.
Çatıdan mı?
He çattan git hadi.
Saniyesi olacak mı?
Eren yanaşsana tavana kardeşim. Bu da aynı bizim yaşlı gibi sürmeyi mi bilmiyor. Sürüyor da bize mi sürmüyor anlamadım.
Abi sen sayda <laughs> kapat.
Ya seminin amına koyayım gel ya. Mayın var burada yavaş.
<clears throat>
Ben hepsini gerçi patlatayım ya. Ah! Oğlum ne yapıyorsun? Kaç bakayım.
Ananı sikeyim. Kaç bakayım. Çık bir çık artık. Vuracağım kafana bak mermiyi. Oo bura güzel. Hiçbir şey almayın. Bakayım bir.
Nasıl almayın hiçbir şey? Hayırdır ya?
Oğlum öyle değil. <laughs> Oğlum bu adama ne yaptın böyle öldü amına koyayım. Lan neyle vurdun buna? Ha? Ne?
altmış. Oo, bir, bir K şey var. Patlayıcı madde var bir K. bir buçuk K.
Ya işte bir şey diyeceğim, bir şey lütfen lütfen bak beni dinle beni dinle. O Türklerin evini yok etmeyelim mi ya? Allah için ya. Bak evi yapalım raid base'i. Bak ben yapacağım. Bak ben yapacağım. Tamam.
<laughs>
İvan ne haber la ezik kanka? Götünü giy. Bu yine vuruyor ya çıkın. M iki alın birader elinize.
Kim vuruyor?
Bizim yaşlı vuruyor yaşlı yapıyor.
Ha ya bu.
Bay M iki var M iki alo.
Emiklilerle mi savaşacağız? Hasta mısın?
Tabi oğlum. <laughs> Daha ne? La yaşlı bunlar bizi bilmiyor. Biz M ikileri yaratan adamlarız la kanka. Şakasız bu arada. Sıfır şaka.
Artık sekiz x de oynanmıyor M iki'de ya. E, M iki'de sekiz x oynanıyor mu?
Tabi oğlum ne sandın? M iki dediğin sekiz x oynanır zaten.
Abi eskiden daha iyi oynanıyordu ya.
Bir tane pontul verene bir tane M iki vereceğim. Hadi bakayım.
Sana.
Ama bu adam da çapulcu ha. Bütün silahları basmış bile. Aman kodumun çocuğu. Yere attığım hiçbir şey almayın.
Burası bizim evimiz mi artık?
Yani kullanıyorsan kullan işte. Para vermedik. Ok bile koymuş. Ok ya. Siktimin acı ya.
Adamın otuz beş K şeyi var.
Ne?
Ne derler ona?
Bilmiyorum sizin orada ne derler de söylemen lazım artık.
Ben buraya bir home ekleyelim. Buraya home ekleyelim mi?
Şunu ben bir vurayım bir dur ya. Bir. Ben basayım da. Ata C dört adı duvarı kır.
Abi evet.
Ha. Vallahi evet. Orada da direkt yardım.
Taret vuruyor. Taret birini öldürdü. Aha direkt T C. Abi direkt T C'deyim. Bekle içeri yanıcı atacağım. Abi ev kapatmayı sen de. Öldüm ben. Ben de düştüm. Adam altta bu arada. Altta adam. Abi altta adam, altta adam, altta kapatacağım burayı dışarıdan. La yapım malzemesi yok. Ananı bacını sikerim. Bir şey yapamazsın diyor. Multi içime atmış bu mal oğluma. Aşağı ateş attı. Ananı bacını sikerim. Abi T C bunları attı. Alt kata mı acaba? O alta atmam lazım. Dur.
Atma atma, altı açık. Atma abi. Tamam dur. Dur dur. Abi şeyde doğdu. Evet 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 evet. Değil. Bekle iki dakika. Bunu hatırlamıyorum.
Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider. Arkamda doğdu, arkamda doğdu, arkama, ar arkama sprey at. Deli oldum. De. İkisini de indirdim. <laughs> De. Evet çocukları. Sakura. Ben de biliyorum ben zaten. Bunu sen de biliyorsun. Ne oldu? Ne oldu ki? Ne yapayım ama? Ne edeyim?